Merhaba, Zeka ve Dikkat Geliştirme 5-8 Yaş setinin tanıtımı için karşınızdayım. Hemen kutuyu açıyorum. Evet, kutumuzda neler var görelim. Kutumuzda çok kaliteli, çocukların severek oynayacakları 12 parçadan oluşan pentomino var. Sizin çocukluğunuzda Tetris vardı. Tetris, tetrominoydu. Yani ne demek istiyorum? Hemen hatırlayacaksınız. Tetris'teki şekil şuydu. Bu domino. Bakın iki parçalı. Domino. Triomino. Üç parçalı. Tetromino, pentomino. Yani 5 parçalılar. 5 parçalılar çocuk dikkatinin, zekasının geliştirilmesi için dünyada en sevilen uygulamalardan birisidir. Evet, şimdi peki bunlar nasıl uygulanacak? Şimdi bizde şöyle bir şey var. Bazı şeyleri biliyoruz ama yanlış uyguluyoruz. Az bilmekten kaynaklanıyor bu. Şimdi ben size 1, 2 ve 3 kitaptan oluşan pentominolar olan ve stickerları olan sudokulardan oluşan bu seti tanıtmaya çalışacağım. Sevgili anne babalar, öğretmenler, bakın bu setimiz 20 kadar zeka testini içermektedir. Bu setimiz bir zeka testi değildir. Ama zeka testlerini, gelişim envanterlerini ve olgunluk ölçeklerini dikkate alarak hazırlanmış bir settir. Uzun süreli dikkati geliştirir, görsel dikkati geliştirir, işitsel dikkati geliştirir, zihinsel gelişimi, bütün parça ilişkisi kurmayı, eşleştirmeyi, ayırt etme becerisini, analitik düşünme becerisini geliştirir, okul başarısını artırır. Bilim Sanat Merkezi'ne hazırlanan öğrenciler tarafından kullanılır. Bilim Sanat Merkezlerinde ders kaynağı olarak hem bu setimiz hem bundan sonraki setlerimiz, yani 7-10 yaş setimiz ve 9-14 yaş setimiz kullanılmaktadır. Sevgili anne babalar, değerli öğretmenler, ilk setimizden örneği vermek istiyorum. Bu setimizi birinci sınıf öğrencilerimize, ikinci sınıf öğrencilerimize, anaokulunu bitirmiş, yazın etkinlik yapmak isteyen öğrencilerimize öneriyoruz. Bakın şimdi geldik. Şimdi ilk sorumuzu soruyoruz. Hocam benim çocuğum okula başlasın mı? Çok basit bir soruyla ben hemen bunu size değerlendirebilirim. Bakın pentomino hangi parçalara vereceğimi kitap bana söylüyor. Diyor ki bu parçaya vereceksin. Matematikte adı F pentominosudur bunun. Bilmenize gerek yok. Biz bu işin akademik yönüyle de ilgilendiğimiz için bakın burada bu pentominoyu yine veriyoruz. Ve ardından bakın bu pentominoyu verdik. Yani kitap için, uygulamak için bir uzman olmama gerek yok. Çok uzmanca hazırlanmış bir kitap ama herkes uygulayabilsin diye. Evet, bunları kullanarak bana bir köpek oluşturabilir misin? Çocuğa sordum. Şimdi çocuk aldı eline bunu.
Ona zaman veriyorum değil mi? Tabii ki veriyorum. 5 dakika veriyorum mesela. Yapamazsa daha da uzatabilirim zamanını. İpucu verebilirim ama asla bu parça şuraya geliyor diye göstermem. Sokratik eğitim uygularım. Yani ona sorular sorarak doğruyu ona buldurmaya çalışırım. Bakın şimdi bunu buraya koydu. Genelde hep böyle yapar çocuklar. Peki oldu mu canım? 1, 2, 3, 4 parça var. 4 parçalı senin bir şeklin var mı? Hayır. 5 parçalı bunlar, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman buraya sığmaz. Koparabilir misin? Gayet sert bir malzeme. Koparamazsın. O zaman bu buraya değil. Sen istersen önce bunu yerleştir diyorum çocuğa. Şimdi çocuk bakın şu hareketleri öğrenmesi lazım. Boyut algısının gelişmesi lazım. Yoksa bunu burada çevirir durur. Ancak şu hareketi yapıp bunu buraya getirirse doğruyu bulmuş olur. Bu burada, evet. Sonra bunu verdik çocuğa. Şimdi bakın yine aynı şey. Eğer bunu çeviremezse, bunun bir boyutu olduğunu algılayıp çevirmezse, simetrisini almazsa buraya yerleştiremez. En son bakın bu kaldı. Bu buraya nasıl gelecek? 1, 2, 3, 4, 5. Tabii ki çevirecek çocuğumuz geldi. Bunu 5 dakika içinde bir çocuk yapıyorsa ilkokula başlayabilir. Yapmıyorsa başlamasın mı? Elbette. Ayı geldiyse başlasın ama bilişsel seviyesini desteklemeniz gerekiyor. O yaz bu seti ve diğer önereceğimiz setleri mutlaka uygulamalısınız. Eğer bu soruda zorlanıyorsa, zorlanır düşünceniz varsa mutlaka zaten bu setten önce hangi setimiz var? 3-6 yaş setimiz var. Bunun videosunu izleyiniz lütfen. Yine o yaşlarda ilkokula hazırlık setimiz var. Lütfen onun da videosunu izleyiniz. İlkokula hazırlık seti, matematik kutusu, matematikle doğru tanışmanın yolu. Yine 5 yaş üstü dede ile torunun bile oynayabileceği tüm ailelerin en sevdiği oyun Ringo. Dikkat geliştiren zeka oyunu. Türkiye'nin en sevilen oyunu. Harika bir oyun, videosu var. Lütfen izleyiniz. Şimdi bakın gelelim buraya, bu sayfaya. Burada yine gizli resim etkinlikleri var. Neler var? Burada Nasrettin Hoca. Hadi size Hodri Meydan, size soruyorum. Hadi bu peyniri buldunuz burada. Tamam. Bereyi buldunuz burada. Size süre veriyorum. 30 saniye süreniz var. Çocuklara da 1 dakika veriyorum. Hatta siz 2-3 dakika da verebilirsiniz. Bana bu zeytini resmin içinde bulabilir misiniz? Buyurun. Videoyu durdurup orada zeytini bulun. Bulduysanız çekici bulun. Bakayım bulabilecek misiniz? Devam ediyorum. Neler var? Fark bulmaca etkinlikleri var. Kağıt kalem etkinlikleri. Güzel bir etkinlik ama tek başına çocuk kitaplarının sadece kağıt kalemle gitmesi sınırlı bir fayda verir. Yararlıdır ama mutlaka çocuk kitaplarında bir materyal olmalı. Bu materyaller her zaman her seti anlatırken söylüyorum. Çocuk dokunarak öğrenir. Buradan iletim kanalları beyne kadar gider. Çocuk neye dokunuyor, neyi şekilleştiriyor, neyi oynuyorsa, bakın bunlarla böyle 3 boyutlu oyunlar da oynayabilir. Bunlarla hayvan figürleri yapar, görseller tasarlar.
Çocuklardaki boyut algısını da geliştirir pentomino. Şimdi devam ediyorum. Bakın burada yine koridorlar, bir olay çözümü, analitik düşünme becerisiyle ilgili bir sayfa vardır. Fark bulmacalar vardır. Olay sıralaması vardır. Bilim Sanat Merkezi sınavlarında çıkan non-verbal questions, yurt dışında çok meşhurdur bunlar. Zaten genelde oradan örnekleniyor bu tip sınavlar. Ve Sudoku. Sudoku çok değerli bir çalışma. Bakın Sudoku'da stickerlar var. Buradan bu çileği alıyorsunuz, söküyorsunuz. Bu çileği söktüğünüz zaman bu çilek nereye gelecek? Anneler, babalar, bu çok güzel bir etkinliktir. Bilmenize gerek yok. Hemen bir saniyede size bunu anlatıyorum. Şimdi çileği çocuğunuz eline aldı. Bu sütunda çilek var mı? Yok. Demek ki bu üç yere çilek yapıştırabiliriz. Ama o zaman soruyorum. Buraya gelir mi? Gelmez. Çünkü satırda çilek var. Ha, bu satırda çilek yok. Sütunda da yok. Bu satırda çilek yok. Sütunda da yok. Demek ki bu çilek bu iki yere gelebilir. Çocuğunuz bunları satır ve sütun takibi yaparak bütün stickerlarını söküyor. İşte bu sudoku'yu, aslında özü bu Latin karesidir. Bunu yaparsa çocukta uzun süreli dikkat becerisi gelişmiş olur. Amacımız zaten ne? Analitik düşünülebilen, düşünme becerisini geliştirmiş, problem çözme becerisini artırmış, görsel ve işitsel dikkati yükseldiği için ödevlere karşı sorumluluk duygusu hisseden, odasını toplayan, anne babasını dinleyen, öğretmenini dinleyen, vazifelerini yapan, okulda, derste ve sınavlarda başarılı çocuklar, uzun süreli dikkat işte bu yüzden önemli. Biz yıllardır bunu anlatıyoruz. Bizden sonra birçok yayın evi de bu işlere girdi, bu işleri öğrendi. Girsin, iyi iş yapan herkes çoğalsın. Ama biz setlerimizi yıllardır, YouTube'dan videolarımız var. Lütfen tarihlerine bakınız. 2013 yılından bu yana biz setlerimizin videolarını yayınlayarak sizlere gönderdiğimiz setleri tanıtıyoruz. Niye? Görüp alın diye tüm sayfalarını gösteriyoruz. Bakın burada parça sayısı arttı. Pentomino'nun hangi parçalarını kullanacağımızı yine bize belirtiyor. Tabii ki 4 parçalı bir pentomino sorusunu yapmak diğer soruyu yapmaya göre, yani 3 parçalıya göre daha zordur. Bakın al bana bu şekilleri kullanarak bir deve yap diyorum. Bu yetişkinler için bile eğlenceli, zor bir oyundur. Yani ama zorluğu yapılandırılmış bir zorluk olduğu için çok faydalıdır. Görüyor musunuz? Bakın bunları buraya sığdırmam lazım ama nasıl sığdıracağım? Bu iki parça kaldı elimde. Acaba şu şurada mı? Peki şu nereye gelecek? Gibi devam ediyor. İkinci ve üçüncü kitabı da görmenizi istiyorum. İkinci kitapta ve üçüncü kitapta işin rengi değişiyor. Sorular daha zorlaşıyor. Çocuk burada başarmayı yaşasın. Burada mücadele etme duygusu kazansın. Burada ise bazı şeyleri başarmak için sabır göstermesi gerektiğini, bir savaşım vermesi gerektiğini öğrensin. Her şeyi hemen elde etmesin. Bu da çok büyük bir sıkıntıdır. Bakın burada dinozor yapması isteniyor.
Buraya geldiğinde diyoruz ki aslanım veya akıllı kızım, bak bakalım Fatih Sultan Mehmet bu hisarları yaptırdı. Sen de şu parçaları kullanarak bu hisarı yapabilir misin? Rumeli Hisarı'nı yapabilir misin? Hadi bakalım diyoruz. Bakın görüyor musunuz? Bilsem tipi sorular. Bilsem tipi sorular da var. Burada 2 sayfa yaparak günde ilerliyorsunuz. Sadece 2 sayfa yaparak. Bu kaynaklar 20'ye yakın zeka testinin, Viscar'ın, Stanford Binelerin, Akteler'in, Metropolitanların birçok sitemizde ürün tanıtım sayfasında yazıyor. Bu setler bu şekilde hazırlandı. Bakın ipuçları veriyor artık. Soru sayısı, pentomino sayısı çoğaldığı için zorlaştı iş. Burada ne yapıyor? İpucu veriyor. Eğer yapamazsa çocuk arkayı çevirip ipucunu hangi parçanın geleceğini öğreniyor. Kitapların zaten ilk sayfasında cevap anahtarları var. Siz neyin hangi parçaya geldiğini telefonunuza bu adresten indirebiliyorsunuz. Siz zaten hangi parçaların nerede olduğunu biliyorsunuz. Çocuğunuza ipucu verebilirsiniz ama hemen vermenizi önermiyoruz. Çocuk bir mücadele duygusu kazansın. Zaten sıkılamaz, asla sıkılmaz. Bunlarla oynamak çok eğlencelidir. Unutkanlık, öğrenme güçlüğü, dikkat hataları, okulda ödevlere karşı isteksizlik duygusunu tamamen ortadan kaldıran setlerdir bunlar. Bu setimizi de size yine öneriyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yükselen Zeka Yayınevi olarak her zaman yanınızdayız. Gerek bayilerimizden gerek internette farklı kanallardan bu seti satın almış olabilirsiniz. Şu an beni dinliyor olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Bizden bağlantıyı koparmayın. Her zaman setlerimizi uygularken ya da bir başka konuda bize danışmak isterseniz biz buradayız. Güle güle.